Bu çalışmamızda kemanı akortladıktan sonra Türk müziğinde seslerin hangi isimleri aldığını öğreneceğiz. Şimdi tahtaya bakalım. Kemanı akortladıktan sonra Batı müziğine göre sırasıyla tellerimizin ismi sol, re, la ve mi idi. Türk müziğinde bu seslerin ismi önceden sol, re yani do, re, mi, fa gibi isimler olmadığı için başka isimlerle adlandırılmış. Örneğin en kalın telimizdeki do sesine kaba çargah ismi verilmiş. Bir sonraki telimiz sol teli rast, diğer telimiz neva ve diğer telimiz muhayyer isimlerini almış. Az önce de belirttiğimiz gibi Türk müziğindeki seslerimizin do, re şeklinde değil de kaba çargah, rast, neva ve muhayyer şeklinde isimlendireceğiz. Bunu yapmamızın sebebi Türk müziği perdeli bir sistem olduğu için ve iki ses arasında birden fazla aralık olduğu için değişik isimler aldırıyoruz. Örneğin Batı müziğinde do ile re arasında sadece do diyez veya re bemol gibi isimler verilirken Türk müziğinde do diyez 1 koma olması, 4 koma olması, 5 koma olması bunların isimlerini değiştiriyor. Batı müziğinde tampare sistem dediğimiz bir sistem kullanılmaktadır. Do ve diğer do arasında, bir oktav üstündeki do arasında 12 tane ses yer almaktadır. Do, re, mi, fa, sol, la, si sesleri 7 ses. Aralarındaki diyez ve bemollerle oluşan seslerle birlikte 12 tane olmaktadır. Do ile re arasında bulunan do diyez veya re bemol adında adlandırdığımız ses do'dan sonra ve re'den önce gelmektedir. Re'den sonra re diyez veya mi bemol adında adlandırdığımız ses re ile mi arasında, mi ile fa arası yarım sestir. Fa ile sol arası fa diyez ya da sol bemol adıyla adlandırdığımız ses vardır. Sol ile la arasında sol diyez veya la bemol adındaki sesimiz var. La ile si arasında la diyez veya si bemol adını adlandırdığımız sesimiz var. Batı müziğinde iki ses arası, yani yarım ses olan iki sesin arası do veya do diyez, do ve do diyez arası 4,5 komadan oluşmuştur. Türk müziğinde değişik isimler almasının sebebi birçok ses olduğu için do ile re arasında bunları sadece diyez ve bemol işaretleriyle adlandırmak değil, isim olarak adlandırma şekli kullanılmıştır. İki ses arasında ortada bulunan sesin yeri tam iki sesin ortasında 4,5 koma aralığındadır. Türk müziğinde ise bu aralıklar iki ses tam bir aralık arası 9 eşit parçaya bölünmüş ve bunların her birine koma isimleri verilmiştir. Bunların örnek vereyim. Mesela 4 komaya denk gelen bir sese farklı bir isim, 5 komalık yere denk gelen bir sese farklı bir isim, 8 komalık yere denk gelen bir isime farklı isimler verilmiştir.
Tampere sistemde tam aralıkların 4,5 komadan 2'ye bölünmesiyle bir dizi içerisinde 12 tane ses elde etmiştik. Türk müziğinde bir tam aralık arasında pesten tize doğru 1, 4, 5, 8 ve 9. komalara ait değiştirici, tizleştirici işaretler vardır. Tizden pese doğru yine bir tam ses aralık içerisinde 1, 3, 1, 4, 5, 8 ve 9. komalar arasında bemol işaretlerine sahiptir. Bu işaretlerimizi şu an tabloda görüyorsunuz. Bunların rumuzları da yanlarında yazıyor. Bunları dikkatli inceleyiniz. Bunlarla ilgili etütlerimizi dizilere geçtiğimiz zaman tekrar kullanacağız.